Atopik dermatit, diğer adıyla egzama, bebek ve çocuklarda en sık görülen alerjik deri hastalığıdır. Bebeklerde yanaklarda kızarıklıkla başlar. Daha sonra kulak arkası, boyun, kollarda ve bacaklarda özellikle eklem yerlerinde olan kızarıklıklar ve cilt kuruluğu, kafada da konaklanmalar şeklinde kendini gösteren alerjik cilt hastalığıdır. Egzamanın nedeni yüzde kırk civarında bir oranla besin alerjisidir. Egzamanın ciddiyeti fazla ise bu oran çok daha yüksek olabilmektedir. Egzamalı bebeklerde mutlaka besinlere bağlı alerjinin olup olmadığı araştırılmalıdır. Bunun için kandan veya ciltten alerji testi yapılmalıdır. Bebeklerde bir aylıktan itibaren besin alerjisi için ciltten alerji testi yapılabilir. Kanda veya ciltten yapılan alerji testinde besin alerjisi çıkmaması durumunda gizli alerji olabilir. Gizli alerjinin tespiti için de gizli alerji yapabilen besinlerin kesilip daha sonra tek tek besinlerin denenip egzamaya neden olup olmadığı bulunması gerekir.